2024'e dair iyi yırttım dediğin şey nedir?
Geçen gün SS'le birlikte bir kızla tanıştım.
SS'le birlikte mi?
SS Murat. Bizim ikimizin ismi de Murat.
Niye SS diyorsun?
Eskişehirliyim.
Anladım da sen Eskişehir'i niye temsil ediyorsun? Tamam, geçen SS'le birlikte.
Neyse bir kızla tanıştım Instagram'da. Buluşalım dedik. Tamam okey. SS dedim gel dedim. Ben bir yere gideceğim. Alkol içeceğim, arabayı sen kullan. Tamam dedi, hiç sorgulamadı. Geldi beni aldı götürdü kızların yanına. Oturduk, kıza merhaba falan dedim. Kafayı bir çevirdim. Eski sevgilim. Buradaki de yeni kız arkadaşım. Kızla çaktırmadık. Böyle sohbet, muhabbet. Kızla ben yanlıyorum. SS anladı ama.
Anladınız mı? Anlayanlar akışlasın. Anlamayanlar akışlasın. Hanife'nin kardeşi, anlat, ne anladın?
Bir kızla görüşmek için bir yere gitmiş.
Yeni tanıştığı bir kızla görüşmek için bir yere gitmiş, orada eski sevgilisini görmüş.
Evet. Ona çaktırmamaya çalışmışlar ama arkadaşı anlamış durumu. Diğer kız da arkadaşa yürüyormuş galiba.
Buna yürüyor muydu kız? Var mıydı öyle bir şey? Sallıyor mu?
Vardı.
Buna yürüyordu. Bir kız buna yürüyordu.
İki kız geldi. Birisi eski sevgilisi. Eski sevgilisi tuvalete gidiyor orada. Bu yeni sevgilisiyle otururken eski sevgilisi geliyor. O arada hani anlaşılıyor eski sevgilisi olduğunu.
Sen yanlarındasın.
Ben yanlarındayım.
Senin sevgilin yok mu?
Karısı burada.
Ha. Arkadaşlar bu hikayeyi eksik anlatıyorlar o zaman. Orada bir kız daha var.
İki tane çocuğumuz var.
Çok da
Umurumda.
Yoksa senin bu hikayeyi o anlatırdı. Kendi eğer bu hikayeye dahil olmasaydı bunu anlatırdı başına geldi diye. Şimdi o anlatırsa sen sinirlenirsin, onu ifşa edersin diye bu girmedi. Sen anlattığında da ekstradan sessizleşti. Bak bunu yayınlarken kamerada bunun o anlatırkenki triplerine yüzüne girin, tamam mı?